Merhaba. Öncelikle e, Türkiye Yüzyılında ve Türk Dünyası'nda Eğitimde Dönüşüm Çalıştayı programımız vardı bugün. Bununla ilgili hanımefendi konuğumuz. Öncelikle kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, MƏHSƏTİ HÜSEYNOVA, Azerbaycan'dan, Bakü'den geldim ve size çok çok selamlar, saygılarımı getirdim.
Teşekkür ederiz.
MƏHSƏTİ HÜSEYNOVA olarak birçok işte faaliyet gösteriyorum ama özellikle bu çalıştaya davetim Bultürk'ün Azerbaycan temsilcisi olarak katıldım.
Hı hı.
Bundan başka da Azerbaycan Türkiye Gıda Güvenliği S T K Başkanıyım. Daha çok böyle Azerbaycan'da ve Türkiye'de gençlerin sık çalışmaları, eğitimin daha geliştirilmesi, vatanseverlik, gıda güvenliği, sağlıklı beslenme üzerine evet çalışmalar yapıyorum.
Hı hı. Ne kadar güzel. Evet. E, bu bugünkü çalıştayla ilgili e, düşünceniz nedir? Nasıl geçti? Nasıl değerlendirirsiniz?
Çok güzel geçti. Açılış konuşmalarını yapan hocalarımız da çok güzel konuştular. Özellikle de Türk dünyası için önemli bir çalıştay.
Hı hı.
Çünkü eğitim şart ve Türk dünyasının, Türkistan'ın oluşması için gençlerimizin kendi tarihlerini bilmesi çok önemli.
Hı hı.
Özellikle de yirmi birinci yüzyılda artık eğitimin okulla sınırlanmadığını gördük bu çalıştayda.
Çok doğru. Hı hı.
O yüzden sürekli eğitim, öğrenme, bilgileri geliştirme, daha çok öğrenme çok önemli. Bazen Z kuşağı herkes tarafından normal olarak kabul edilmedi ama bu çalıştayda çok güzel bir sunumlar yapıldı. Z kuşağı gerçekten de bizim en akıllı geleceğimizdir.
Evet.
Bu konuyla ilgili de çok güzel sunumlar oldu. Özellikle davet edilen konuşmacılar güzel konuştular. Tek tek isimlerini bazılarını bilmiyorum ama hepsine teşekkür ederim.
Evet.
Rafet Bey'e de özellikle teşekkür ederim. Çünkü gerçekten e, Türkiye, Türk dünyası adına çok büyük işler yapıyor ki bu da onlardan biri.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle öyle. Ee, sizin normalde peki bu çalıştaya gelmeden önceki hani anlattığınız kadarıyla Azerbaycan'da çok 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 işler yapıyorsunuz. Biraz daha böyle açarsak hani oradaki göreviniz tam olarak nedir? Bultürk temsilcisi olarak neler yapıyorsunuz? Bunlardan bahseder misiniz?
Azerbaycan'da Bultürk Azerbaycan temsilcisi olarak görev yapıyorum. Bundan başka da Azerbaycan Türkiye Gıda Güvenliği S T K Başkanlığı'nı yapıyorum. Aynı zamanda birkaç bakanlıkta e, sivil konsey olarak da e, görevliyim. Ve daha çok gençlerle üniversitelerde, okullarda eğitim amaçlı seminerler veriyoruz. Birkaç ay önce E, Ekim'de Rafet Bey'in de katıldığı Kırcaali Efsanesi belgeseli Azerbaycan'da sunuldu ve yine de üniversitede, Bakı Devlet Üniversitesi'nde yapıldı.
Evet.
Gençler tarafından o kadar ilgiyle karşılandı. Çünkü gerçekten insanlar bugün günümüzde okuma, kitap okuma alışkanlığı, tarih öğrenme biraz tembel oldular diyelim.
Geride kaldı.
Evet, ama film olarak bunu izleyince, bir de belgesel olunca daha rahat, daha kolay, bir de görsel olduğu için herkesin artık akılda kalıcı, bir de merak uyandırdı.
<chuckles> Evet. Daha akılda kalıcı.
Gerçekten böyle bir yer varmış. Herkes bilgili değildi bununla ilgili. O yüzden evet, çok güzel karşılandı.
Yani güzel dönüşler aldınız. Hı hı.
Bu da işlerimizin biri.
Çok güzel. Ee, peki Mehseti Hanım, e, gelecekte neler yapmayı planlıyorsunuz? Düşünceleriniz, e, aktiviteleriniz, planlarınız nedir geleceğe yönelik? Bunlarla ilgili biraz sizle bilgi almak isterim.
Tamam, o zaman bütün faaliyetlerimizi gelecekle ilgili söylersek zamanımız yetmez ama özellikle Bultürk'le yapacağımız çalışmaları anlatayım.
Hı hı.
Şimdi Bultürk Dünden Bugüne diye bir kitap çıkardı Bultürk Derneği. Çok güzel bir kitap ve bu kitabın bazı sayfalarında bizim ulu önderimiz Haydar Aliyev'le ilgili çok güzel bilgiler var.
Evet.
Çünkü bin dokuz yüz ellilerde Sovyetler Birliği altında olduğunda Bulgaristan, o zaman Bulgaristan Türklerine karşı bir isim değiştirme, kültür soykırımı başlatıldı ve bu dönem seksenlere kadar devam etti. O dönemde tabii ki Azerbaycan da Sovyetler Birliği'ndeydi ama bizim ulu önderimiz Haydar Aliyev onlara yardım amaçlı öğretmenler gönderdiler.
Hı hı.
Çünkü öğretmenler gönderip gösteride onları komünizme çekme amaçlıydı ama bizden giden öğretmenler orada Bulgaristan Türklerini bir aydınlattılar, onlara bir ışık oldular ve bununla ilgili o kitapta bilgi yer alıyor.
Ne kadar? Çok güzel. Evet.
Ee, İnşallah nasip olursa Rafet Bey'le bu konuda daha geniş bilgi olan bir kitap çıkarmak istiyoruz. Bir de Kırcaali Efsanesi belgeselinin daha büyük kapsamda yeniden sunumu olacak. Bir de Bakü'de yaptık. Farklı illerde de yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Öncelikle konuştuk, artık bazı anlaşmalarımız var. Gence'de yapacağız.
Evet.
Şeki'de, bir de Şamaxı'da artık Aralık'ta ve Ocak aylarında devam edecek.
Çok güzel. Süper. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Verdiğiniz bilgiler de çok önemliydi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yani, e, bugün dönüşte olduğu için sizi çok tutmayacağım. <chuckles> Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çalışmalarınızda da her zaman başarılar dilerim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.